Çaresizlik ve yalnızlık. Kaybolan insanlar ve büyük bir gizem. Birazdan tarihin en ürkütücü anlarından birine şahit olacaksınız. Soğuk Savaş dönemindeki uzay yarışlarının bizlere hiç anlatılmayan o karanlık yüzünü, belki de küçük bir kısmını göreceksiniz. Bu arada bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. 1957 yılında Sovyetler Birliği'nin başlattığı uzay yolculuğu, uzayı bizzat keşfetme düşüncesi kısa süre sonra bir yarışa dönüşecekti. Sovyetler Birliği ile Amerika'nın uzay yarışına. 4 Ekim 1957'de Sovyetler Birliği'nin Sputnik 1'i fırlatmasıyla bir nevi uzay yarışı da başlamış oldu. Bunun üzerine ABD bundan 4 ay sonra ilk uydusu Explorer 1'i fırlatarak Sovyetler Birliği'ne bir nevi cevap vermişti. Gel gelelim tarih 12 Nisan 1961'i gösterdiğinde Sovyetler Birliği uzaya bir insan göndermeyi başarabilmişti. Yuri Gagarin Vostok 1 aracıyla yaptığı uçuşla dünya yörüngesine girmeyi başaran ilk insan olmuştu. Yörüngede 108 dakika boyunca tam tur attıktan sonra Gagarin, Sovyet topraklarına başarıyla iniş yaptı. Bu insanlık tarihi için önemli ve cesur girişimlerden biriydi şüphesiz. Sovyetler kazandıkları bu ivmeyle uzay yarışlarında başka ilklere daha imza attı. Valentina Tereshkova 16 Haziran 1963'te Vostok 6 ile uzaya gönderilen ilk kadın olmuştu. Dünya yörüngesi üzerinde 48 tur atarak yaklaşık 3 gün geçirdi. Kazakistan ve Çin arasındaki bir sınıra iniş yaptı. Valentina gerçekten insanlık için önemli olan başka bir adımı cesurca atmıştı. Fakat bazı insanlar onun uzaya çıkan ilk kadın olmadığına inanıyordu. Öyle ki iddialarına göre buna dair ciddi ve bir o kadar da ürkütücü kanıtlara sahiplerdi. Sovyetler uzay çalışmalarına başladığı sırada bunu herkesten gizli yapmak niyetindeydiler. Çünkü dünya liderliği konusunda Amerika'dan önde olmak ve onlardan her daim bir adım ileride olmak istiyorlardı. Bu yüzden uzay çalışmalarını gizliden yönetmeye karar verdiler. İşte o trajik olay tam da bu noktada başladı. Sovyetlerin gizli uzay uçuşu denemeleri sırasında. Sputnik 1 uzaya çıktığında dünyaya radyo sinyalleri göndermeye başladı.
Bu sinyaller dünyadan kolayca dinlenebiliyordu. Herkes meraklı gözlerle bu uzay serüvenini takip ediyordu. İşte onlardan biri de Achille ve Giovanni isimli İtalyan kardeşlerdi. Bu iki kardeş uzay konusunda oldukça heyecanlıydı ve orada olan her şeyi kaydetmeye niyetliydiler. 1950'lerin sonlarında kendi imkanlarıyla amatör bir radyo istasyonu kurdular. Sovyetlerin Sputnik 1 başarısından sonra artık uzaya bir canlı göndermesi planlanıyordu. Tarih 3 Kasım 1957'yi gösterdiğinde olan bitenden haberi olmayan Laika isimli köpek Sputnik 2 uzay aracına bağlanmıştı. İlk kez uzaya yaşayan bir canlı gönderilecekti. Laika'nın yaşamsal verileri de elektrotlara bağlanan sinyaller aracılığıyla takip edilebilecekti. İşte bu uçuş başlamadan önce İtalyan kardeşler herkesten habersiz sistem için hazırlıklarını gizlice yaptı. Artık kayda hazırdı. Sputnik 2 fırlatıldıktan sonra ondan sinyaller almaya çalıştılar. Bir noktada Laika isimli köpeğin kalp atışlarını kaydetmeyi başardılar. Belki de kaydettikleri ses onun son anlarına aitti. Çünkü ilk kalkışla beraber kabin sıcaklığı 43 dereceye ulaşmıştı. Rus kaynakları ölümünü aşırı sıcaklığa bağlı olarak gelişen kalp hızındaki artışa bağladı. Yani kalp krizine. İtalyan kardeşlerin bu uyduların bazılarından topladıkları veriler çevresindeki kişilerce onlara bir şöhret kazandırdı. Bu sayede yine çevrelerinden aldıkları maddi destekle birlikte eski bir Alman sığınağında Torrebent adını verdikleri daha kapsamlı bir dinleme istasyonu kurdular. Bu sayede uydunun hızını ve yönünü daha kolay hesaplayabileceklerdi. O yıllarda uzay çalışmaları sırasında bazı kozmonotların kaybolduğu, yani kazaların örtbas edildiği düşünüldü. Kaybolan kozmonot teorisi hakkında ilk kaynak, Aralık 1959'da bir Çek komünistinin uzaya yapılan ve resmi olmayan görevlerde birden fazla kozmonotun başarısız denemeler sonucu öldüğü bilgisini sızdırmasıyla ortaya çıktı. Bu iddialar öyle basit gerekçelerle de sunulmadı. 1961 ile 1967 yılları arasında yaklaşık 11 kaza meydana geldiği ve bunların Sovyetler Birliği çıkarları doğrultusunda örtbas edildiğine en büyük deliller onların arşivlediği bazı fotoğraflarda saklıydı. Fotoğrafta yer alan bazı insanlar çalışmalarda hiç var olmamış gibi silinmişti.
Hem de bu silinmeler farklı birçok resimde görülebiliyordu. İşte ortaya çıkan bu arşivlerden önce İtalyan kardeşlerin kaydettikleri belki de onlardan bazılarına aitti. İlk ciddi kayıtlardan birinde, yani 28 Kasım 1960'ta takibe aldıkları bir uydudan gelen sinyaller her geçen dakika azalıyordu. Sanki bu uydu dünyadan gittikçe uzaklaşıyor gibiydi. Belki de beklenmedik bir arıza onu uzayın derinliklerine gönderiyordu. Bundan yaklaşık bir yıl sonra Şubat 1961'de radyo alıcılarına bu kez çok daha garip bir ses takıldı. Belki bir kadın ama muhtemelen bir erkeğin kalp atışları ve bu esnada güçlükle alıp verdiği nefesin ses kayıtları. Kayda aldıklarını söyledikleri bu sesin inandırıcılığını arttıran şey ise aynı günlerde bir insansız uzay aracının Sovyetler tarafından düştüğünün açıklanmasıydı. Belki de dinlediğimiz kayıt ve gelen uyarı sinyalleri o kazadan hemen öncesine aitti. Bu büyük bir bilinmez. Fakat bunlardan en gizemlisini henüz anlatmadım. Bu kişi bir kadın ve adı bilinmiyor. Ona ait elimizde herhangi bir şey yok. Tabii ses kayıtları dışında. Birazdan dinleyeceğiniz kayıtta bu kozmonotun büyük bir sıkıntı içinde olduğunu göreceksiniz. Bağırdığını, kabin sıcaklığının arttığını ve bu yüzden korkuya kapıldığını. Şimdi o kaydı dinleyelim.
5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Слушайте, слушайте, говорите, говорите. Не жарко, не жарко. Как 45, как 45. Да, да, да. Дыхание, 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 дыхание. Ниже. Это не классно. Сделать.
Ниже.
Я вижу пламя, я вижу пламя.
İtalyan kardeşler bu olayı kadın kozmonotun son sözleri olarak yorumladı. Çaresizlik içindeki son anları. Onun başına gelenleri bir anlığına düşünmenizi ve hissetmenizi istiyorum. O küçücük hava aracında uzayın bir noktasında yalnız başınıza kaldığınızı, kimsenin size yanıt vermediğini, uzay aracının gittikçe hızlandığını ve içerisinin inanılmaz derecede sıcaklaştığını. Tüm bunların yanında birazdan öleceğinizi bilme duygusu da var. İnanılmaz derecede kötü ve bir o kadar da çaresiz bir durum. Tabii ki bu ses kayıtlarının gerçekçiliği sorgulanabilir. Çünkü raporlarda böyle bir kişiden söz edilmiyor. Fakat Sovyetlerin bu çalışmaları dünyadan gizli yürüttüğü de bir gerçek. Çünkü eğer böyle kazaların olduğu özellikle ABD tarafından öğrenilirse Sovyetler için hiç de iyi olmazdı. Bu başarısız girişim veya girişimler Sovyetler Birliği uzay programına katılacak kişilerin cesaretini de kırabilirdi. Bir kozmonotu bilinmeyen bir ortama göndermek normalden çok daha büyük riskler içerir ve bazen başarının gelmesi için fedakarlıklar yapılması gerekir. İşte tüm bunlara bakıldığında bir kozmonotun uzay görevi sırasında yaşadığı kaza ve bu kazanın ölümle sonuçlanması pek de imkansız değil. Ve uzay yolculukları için sürekli takipte olan bu meraklı kardeşlerin onları kayıt altına alması da. Sovyetler Birliği'nin yıkılmasıyla ortaya çıkan birçok belgede uzay çalışmalarında telef olan insanların olduğu ve bunlardan bazılarının gizlendiği belirlendi. Tüm bunlar, bu kayıtlar yalan da olabilir. Fakat eğer doğruysa bir uzay yarışı için kendini feda eden bu insanlar karşılığında tarihten silindiklerini hiçbir zaman bilemeyecek. Ve bizim onların son anına tanıklık ettiğimizi.